Beşiktaş Icrypex, Avrupa'da galibiyetle tanıştı. Sevgili Beşiktaş'a gönül vermiş dostlar, birlikte daha büyük bir aileyiz. Kartal lütfen kanalıma abone olun ve gazetelerde Beşiktaş'ımız ile alakalı bilginiz olsun. Beşiktaş Icrypex, gruptaki ikinci maçında Romanya temsilcisi CSU Sibiu'yu konuk etti.
Basketbolda
FIBA Erkekler Avrupa Kupası D grubunun İstanbul'daki organizasyonunda Beşiktaş Icrypex, gruptaki ikinci maçında Romanya temsilcisi CSU Sibiu'yu 90-81 yendi. Siyah bu sonuçla gruptaki ilk galibiyetini aldı.
Beyazlılar,
CSU Sibiu ise ilk kez mağlup oldu. Beşiktaş Icrypex, 3. maçında yarın saat 18.00'de Bulgaristan takımı Balkan Basket ile karşı karşıya gelecek.
Romanya takımları
CSM Oradea ile CSU Sibiu ise saat 10.00'te karşılaşacak.
5.
Maça etkili başlayan CSU Sibiu, 4. dakikayı 12 sayı farkla 14-2 önde geçti.
Hücumda kısa
oyuncularının skor katkısıyla toparlanan Beşiktaş Icrypex, 7. dakika biterken farkı 2 sayıya düşürdü, 17-19. Çekişmeli geçen ilk çeyrek, 25-25 eşitlikle tamamlandı. İkinci periyot da dengeli bir oyuna sahne olurken çeyreğin son bölümlerinde Berry 2 ve Blackmon'la sayılar bulan Beşiktaş Icrypex, soyunma odasına 48-42 üstün girdi. İkinci yarıya iyi başlayan siyah beyazlı takım, Şehmus Hazer'in basketiyle 22. dakika biterken farkı 13 sayıya çıkardı, 55-42. Çeyrek boyunca 26 sayı kaydeden Beşiktaş Icrypex, rakibine 6 sayı şansı verdi ve final periyoduna 74-48 skor avantajıyla önde gitti. Son çeyrekte skor üstünlüğünü koruyan Beşiktaş Icrypex, maçı 90-81 kazandı. Salon, BJK Akatlar Spor ve Kültür Kompleksi. Hakemler, Radomir Vojinovic, Karadağ, Sergey Belyakov, Rusya, Franko Gracin, Hırvatistan. Beşiktaş Icrypex, Blackman 14, Şehmus Hazer 25, Markel Johnson 6, Hakan Sayılı, Alperen Şengün 16, Berry 2 21, Egehan Arna 4, Furkan Haltalı 4, Sadık Emir Kabaca, Mehmet Yağmur, Yağız Aksu. CSU Sibiu, Addison 23, Fillmore 12, Torok 5, Tohatan 7, Williams 8, Ryback Johnson 2, Jackson 14, Hardy 10. 1. Periyot, 25-25. Devre, 48-42. 3. Periyot, 74-48. 5 faulle çıkan, 33.08 Fillmore, CSU Sibiu.